Bugün burada Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi ile ortaklaşa bir çalışma yapacağız. Çalışmamız doğrudan anıza ekim, yani buğday anızına doğrudan mısır ekimini yapacağız. Buradaki amacımız şu, buğday hasadından sonra hiçbir toprak işleme aleti geçirmeden direkt mısır ekimini yapacağız. Bunun sonucunda ne olacak? Çiftçilerimize yakıt anlamda, zaman anlamında, iş gücü anlamında tasarruf sağlayacaktır bu sistemimiz. Biz toprağı işlemeyerek toprağın hem organik madde yönünden zenginleşmesini sağlayacağız bu sistemle. Aynı zamanda bu sistem rüzgar erozyonunu engelleme açısından da çok önemli bir ekim yöntemi. Dolayısıyla amacımız hem çiftçinin ekonomisine katkıda bulunmak hem de toprağın iyileştirilmesine katkıda bulunmak.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Akçakale işletmemizdeyiz. Araştırma enstitümüzle işbirliği çerçevesinde toprak işlemesiz direkt anıza mısır ekimini gerçekleştiriyoruz. Anıza ekim olduğu zaman, toprağı işlemediğimiz zaman toprağımız çıplak kalmamış olacak. İleride sulama yaptığımız zaman suyun buharlaşmasını da engellemiş olacak. Nemi korumuş oluyor. Hem de küresel ısınmayla, iklim değişikliğiyle gittikçe yağış rezmimiz düşüyor. Suyun kıymeti çok önemli. Burada biz büyükşehir olarak araştırma enstitümüzle işbirliği yaparak doğrudan anıza ekimleri hem buğday sonrası hem mısır sonrası bunları ileride çiftçi tarlalarında da çalışmalar yaparak yaygınlaştırmak istiyoruz.